Murat Bey belli mi? Gündeme geçiyoruz. Başkanlığın genel kurula sunuşları vardır. Saadet Partisi grubunun iç tüzüğünün 19. maddesine göre verilmiş bir önerisi vardır. Okutup işleme alacağım ve oylarınıza sunacağım. Buyurun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na Danışma Kurulu'nun 23.5.2024 Perşembe günü bugün yaptığı toplantısında siyasi parti grupları arasında oy birliği sağlanamadığından grubumuzun aşağıdaki önerisini iç tüzüğün 19. maddesi gereğince genel kurulun onayına sunulmasını saygılarımla arz ederim. Bülent Kaya, İstanbul Milletvekili, Grup Başkan Vekili. Öneri İstanbul Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Bülent Kaya tarafından organize suç örgütlerinin sahip olduğu ekonomik gücün ve ülkemize ekonomik maliyetinin tespit edilmesi, siyasi, bürokratik ve ticari bağlantıların ortaya çıkarılması ve organize suç örgütleriyle mücadelede alınacak tedbirlerin belirlenmesi amacıyla 23.5.2024 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verilmiş olan Meclis Araştırma Önergemizin diğer önergelerin önüne alınarak görüşmelerin 23.5.2024 Perşembe günkü birleşimde yapılması önerilmiştir.
Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Kaya. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gelin bugün hep beraber 90'lı yıllara dönelim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kurulduğu günlerin öncesini hatırlayalım. Adalet ve Kalkınma Partisi elbette 90'lı yıllarda birçok toplumsal bedellerin sonucu olarak ortaya çıkan milli iradenin yönlendirmesiyle ortaya çıkmış bir siyasi partidir. Bugün mafya siyaset ilişkileri yeniden gündeme geldiği için şimdi bedel ödeme sırasının kimde olduğunu biraz düşünmeye ihtiyacımız olduğu için bu gözlemi paylaşıyorum. Yani 1990'lı yılların siyaset sahnesindeki açmazlar size iktidarın yolunu açtı. Bugün o açmazları toplumca yaşıyoruz ve kaynağında da maalesef sizler varsınız. Neydi bu açmazlar? Ekonomik krizler, faili meçhul cinayetler, özgürlüklerin statüko tarafından budandığı yıllar, derin devlet adı altında siyaset, mafya, yargı çetesinin bu ülkenin kaynaklarını sömürdüğü günler. Tüm bunlara ilaveten hükümetlerin çoğu elleri kolları bağlı olarak beklemiş, kendilerine zarar dokunmasın diye bunları halının altına süpürmüş, sorunların çözümü yerine kendi vatandaşlarımız üzerindeki çeşitli baskı araçlarıyla denetimini artırmaya çalışıyordu. Gözaltılar, kayıplar, faili meçhuller, haksız tutuklamalar, haraca bağlanan iş adamları, devletin adeta bir nüfus ticaret alanı olarak görüldüğü yıllar.
Dönemin MİT raporuna göre terörle mücadele ediyoruz adı altında tehdit, gasp, haraç, cinayet gibi suçlara bulaşmış uyuşturucu taciri mafya ile korucu aşireti liderleri, devletin eli ayağı konumundaki kolluk güçlerimizin hukuk sistemimizi ve dolayısıyla siyaseti rehin aldığı yıllar. Bunları şunun için hatırlatıyorum. Bugün de maalesef milletimizi zora sokan çok ciddi adım ve sorunlarla karşı karşıyayız ve maalesef bunlar 1990'lı yıllara ve 1990'lı siyasal süreçlere benziyor. Ekonomi, döviz, enflasyon, yolsuzluklar, bunlar bir tarafa tıpkı o günlerdeki gibi suç imtiyazı tanınmış çeteler devleti adeta tehdit eder hale gelmiş. O dönemde kayıp silahlar için kamu görevlileri devlet sırrı söyleyemem diyordu. Şimdi de bir mafya bozuntusu elindeki silahlarla ilgili bilgi veremem, dışarıda söylerim diye bir beyanatta bulunabiliyor. O gün olduğu gibi bugün de şeffaflıkla sorunları çözme yerine iletişim kanallarını tıkamaya, bilgileri paylaşmanın önüne geçmeye ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin devreye girmesinin önüne set çekmeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Şimdilerde gündeme sokulan dezenformasyon yasası ya da etki ajanlığı gibi konularla bu şeffaf süreçleri işletme yerine maalesef bu ülke daha da karanlığa, daha da sorunlarını konuşamaz günlere doğru götürülmeye çalışılıyor. O yıllardaki partilerimiz olan Refah Partisi ve Fazilet Partisi dönemlerinde gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gerek siyaset yaparken nasıl siyaset kurumu, mafya, polis arasındaki kirli ilişkilerin açığa çıkması için mücadele veriyorsak, bugün de emin olun Saadet Partisi ve Gelecek Partileri olarak yine bunların açığa çıkması için mücadele vermeye devam edeceğiz. Bu durumun vahim olarak nitelemesinin çok önemli sebepleri var. Çünkü yetkilerini aşan memurların, bürokratların ve güvenlik bürokrasisindeki bir kısım kişilerin yasa dışı eylemlerinin savcılıklar tarafından örtbas edildiği bir süreci yaşıyoruz. Değerli milletvekilleri, devlette kadrolaşma günün sonunda hem devlete hem millete de zarar veriyor. Daha taze ne istediler de vermedik siyasetinin sonuçlarıyla hep beraber yüzleşmedik mi? Bedelini hep beraber ödemedik mi? Ödemeye devam etmiyor muyuz? Bugün de ne istediler diye verdik diye birilerine başka şeyler vermeye kalkarsanız bizim neslimizden sonra belki de bizler bu bedellerin benzerlerini ödemeye devam edeceğiz. Emniyet güçlerimiz, askerlerimiz, hakimlerimiz, savcılarımız ya da bir takım ajanların kontrollerine girme ihtimali olan üst düzey bürokratlarımız, bakanlarımız, hepimiz insanız ve bir imtihandan geçiyoruz. Dolayısıyla hiç kimseyi şeytanıyla baş başa bırakmayalım.
Bu kadar geniş yetkileri kullanan kişileri siz denetlemediğiniz zaman ya kendi zaaflarının esiri haline gelirler ya da organize suç örgütlerinin birer aparatı ve rehin haline gelebilirler. Buradan görevini layıkıyla yapan bütün bürokratlarımıza elbette sonsuz teşekkürler ediyorum. Başkanım. Onlara maaşlarından daha çok fazla şey borçlu olduğumuzu da biliyorum ve onları tenzih ediyorum. Aslında burada o dürüst çalışan bütün yargı ve güvenlik bürokrasisiyle dürüst çalışan siyasetlerin Çin'in hukukunu korumak için de bu kirli ilişkileri hep beraber ortaya çıkarmak gibi bir sorumluluğumuz var. Zira ülke yönetiminin şeffaflıktan ve hesap verilebilirlikten uzaklaştığı her dönemde bunun toplumsal, siyasi ve ekonomik faturasını bu millet ödüyor. Bu faturayı bu millete ikinci kez ödetmeyelim. Buradan AK Parti'nin adalete inanmış, milleti için kaygılanan milletvekillerine de sesleniyorum. Gelin bu günaha ortak olmayın. Bu konunun araştırılmasından kaçırmanız demek, kendi şahsi ihtiraslarına mahkum olmuş, çetelerin elinde rehine olmuş o siyasilere de, o bakanlara da, o güvenlik ve yargı bürokratlarına da haksızlık olur. Onları da kendi nefisleriyle baş başa bırakıyorsunuz. Ama burada göstermek
İYİ Parti grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Uğur Poyraz. Buyurun Sayın Poyraz.
Sayın Başkan, değerli Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Evet, Sayın Kaya'nın grubu adına vermiş olduğu araştırma önergesi çok kıymetli. Burada örgütün tanımından yola çıkarak biraz teknik bir açıklama yapacağım. Örgüt dediğiniz şey ikiye ayrılıyor. Birincisi, eğer ideolojik amaç öndeyse terör, çıkar amacı öndeyse şu an biraz günlük hayatta da ifade ettiğimiz mafya tipi örgütlenme. Ama aslında Türkiye'nin ve ülkemizdeki gibi, yani yasama faaliyetinin zorlaştığı ülkelerde dinamik hayatı statik kurallarla yönetmek çok zor. Dinamik hayatı statik kurallarla yönetmekten kastım şu: biz çıkar amacı önde olan mafya tipi suçları, örgütleri ve ideolojik amacı önde olan terör tipi örgütleri tartışırken aslında yeni bir örgüt yapısı daha var uzun zamandır Türkiye'de. Önce 2017 25 Aralık'tan sonra bir farkındalık oluşan, 15 Temmuz'dan sonra da bir kararlılık oluşan FETÖ ve onun yerine şu an ikame edilmiş hem yargıda hem emniyette çok çeşitli örgütler var. Sayın Bülent Kaya biraz önce ifade ettiği şuydu: dışarıdaki örgütlerin devletle bağlantısıydı. Benim ise bahsetmeye çalıştığım devletteki örgütlerin dışarıdakilerle taşeronluk ilişkisi. Dolayısıyla bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama faaliyetinin bu kadar yavaşlattığı bir dönemde belki bu araştırma önergesini ciddiye alır ve bu araştırma önergesiyle birlikte kurulacak komisyonlarda devletteki örgütlerin dışarıdaki örgütlerin nasıl taşeron olarak kullandığı tek tek araştırılır, tek tek bulunur. Hatırlayın bakın, bundan 6 ay önce tam bu kürsüden uyardım. Devletteki organizasyon ve örgütlenmeyi uyardım. Bunu burada tek tek ifade ettim. Fazla değil, 6 ay sonra yaşadınız. Hatta öyle bir cüretle hareket edilmiş ki ben bile, Sayın Engin Yurt, siz de aynı listedesiniz hatırlıyorsam. Yani Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı devlet içinde örgütlenmiş bir küçük sevimli örgüt bizleri, milletvekillerini log kayıtlarına bakma cüreti gösteriyor. Ha bunun takipçisi miyiz? Takipçisiyiz. Takipçi olmaya devam edecek miyiz? Edeceğiz. Kendimizin değil, size de yaptıklarını takip etmeye devam edeceğiz. Bu meclisin onurunu, bu meclisin şerefini, bu ülkeye vatandaşlık bağıyla olan herkesin onurunu ve şerefini muhafaza ve müdafaa etmek şu an taşıdığımız dokunulmazlık zırhının asli gerekçesidir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Halkların Eşitlik ve <clears throat> Demokrasi Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Sayın Ali Bozan. Buyurun.
Değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Saadet grubuna ilahi size aşk olsun demek gerekiyor. Verdiğiniz grup önergesi adeta kim kimi araştıracak, kim kimi soruşturacak niteliğinde bir önerge. Değerli arkadaşlar, çeteleşme hepiniz biliyorsunuz bu ülkenin tüm kurumlarına yayılmış. Hukuk kurumlarını dahi kangrene dönüştürmüş durumda. Bakalım Ayhan Bora Kaplan gündemine. Bir güç çatışması. Siyasi kişiliklerin birbirleriyle mücadelesini anlatan adeta bir film gibi. Bu yaşananlar büyük bir utanç. Ve bu utancı kapatacak hiçbir maske yok. Maske demişken arkadaşlar, Kobani Kumpas davasının son mahkeme başkanı. Yargılama boyunca maskeliydi ama kararın okunduğu gün maskesini çıkarmıştı. Maskesini çıkararak mesaj mı vermek istedi ya da kime mesaj vermek istedi bilmiyoruz. Kim bilir? Elbette cevabı sarayda.
Kobani Kumpas davasının çete izini konuşmaya devam edelim. Özel olarak açılan Kobani Kumpas davasının atanmış mahkeme başkanlarından Bahtiyar Çolak, Atadeler çetesinden dolayı görevden alındı ve yargılandı. Davanın kim tarafından açıldığını tüm kamuoyu biliyor. Davanın savcısı da mahkeme heyeti de saraydı. Şimdi soruyoruz. Bu mahkeme başkanını oraya getirenlerin bu çetelerle ilişkileri nedir? İşte o yüzden diyoruz ya, çeteleşme, mafyalaşma siyasi kurumların tüm damarlarında yer edinmiş. Bu iktidar örgütlü bir siyasi çeteleşme iktidarına dönüşmüş. Neden? Çünkü hukuksuzluğun işletileceği bağlayıcılığı olan yüksek yargı kurumlarının dahi tanınmaması noktasında bunları devreye koyarak, elini güçlendirerek öyle de yaptı ve yapmaya devam ediyor. Kobani Kumpas davası da o yüzden vicdanlı, hukuk tanır insanlarla yürütülemeyeceğinden bu kumpas operasyonuna çeteler karıştırıldı. Siyasi iktidarın istediği kararların işletilmesinin sebebi de buydu. Yoksa ortada hiçbir suçu yokken yaratılan algılarla halkın gönlünde büyük yer edinmiş HDP'li siyasetçilere ceza vermek, onları cezaevinde rehin tutmak mümkün olmazdı. Ve biliyoruz bu çeteler öyle günü geldiğinde harcanmıyor değil. Bakın Bahtiyar Çolak nasıl da görevden alındı, nasıl da yargılandı. İş bitti mi kankalık da bitiyor. Bakın Ayhan Bora Kaplan ne durumda? Bir siyasi kişilik gidip diğeri gelince çete ilişkilenmesi de biliyoruz. Bu araştırma önergesine evet demeyeceksiniz. Nereden biliyoruz? Hani grup başkan vekiliniz Özlem Zengin geçtiğimiz günlerde bizlerin meclisi araç olarak kullandığını söylemişti ya. Evet, bizler meclisi araç olarak kullanıyoruz. Bizler bu meclisi bu ülkede yaşayan bütün kesimlerin sorunlarını dile getirmek, sorunlarını çözmek ve haklarını savunmak için araç olarak kullanıyoruz ki doğru olan da budur. Halkın hakkını savunmak tüm vekillerin görevidir. Ama sizler farklı bir araç için kullanıyorsunuz meclisi. Sizler Redgiller ailesi olarak bu meclisi gerçeklerin araştırılmasını engellemek için kullanıyorsunuz. Sizden ricam bu sözüme lafla değil birazdan vereceğiniz oylarla yanıt verin lütfen. Ve lütfen olumlu yanıt verin. Bir defa da olsa bizleri
Sayın Güzel Mansur buyurun. <clears throat>
Evet. Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hatay esnafı depremde selle yıkıma uğruyor.
Ya anladım oğlum ya, ne yapacağız ya?
İktidar depremzede, selzede esnafı ayağa kaldırmak için kolaylık sağlayacağına tam tersini yapıyor. Geçen yıl esnafın ödediği 0,75 olan esnaf kefalet kredi faizi bugün 2,9. Maksimum 5 yıl olan ödeme süresi 3 yıla düşürüldü. 6 aylık ödeme planı kaldırıldı. Ya aylık ya aylık 6 aylık ödeme planı kaldırıldı. Ya aylık ya da 3 aylık ödenecek. Konteyner iş yerlerinde elektrik su ödemeyeceksiniz denildi. Esnafa bugün elektrik sağlayıcı bağlıyorsunuz. Bu uygulamalarla Hatay esnafı nasıl ayağa kalksın? Hatay ticareti, Hatay ekonomisi nasıl ayağa kalksın? Hatay'da esnaf kefalet kredisinin faizlerini düşürün. Esnafın esnaf kefalet borçlarını da faizlerini silin ya da borçlarını bir faiz öteleyin. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Muğla Milletvekili Sayın Süreyya Öneş Derici. Buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Saadet grubunun çok önemli bir önerisi, organize suç örgütleri ve işbirliklerinin araştırılması konusu. CHP grubu adına bu konuda görüşlerimi aktaracağım. Değerli milletvekilleri, öncelikle hemen ifade edeyim. Organize suç örgütleri aynı terör örgütleri gibi bir milli güvenlik sorunudur. Ki bunlar birbirine geçişkendir. Organize suç örgütleri ve mafya gruplarını terör örgütlerinden çoğu zaman ayrı tutamayız. Faaliyet alanları birbirinin içerisindedir. Güvenlik konularında yapılacak ilk kural sınır güvenliği. Bu tür yapıların ülke içine sızmalarının önüne geçmek çok önemlidir. Ülke içindeki faaliyetlerinin önüne geçmek çok önemlidir. Daha ilk kuralda sınıfta kalıyoruz. Zira Interpol'ün aradığı suçlular ülkemizde maalesef cirit atıyor. İkinci kural ülkenin yapısını, sosyoekonomik yapısını bu tür örgütlerin beslenemeyeceği hale getirmek. Yani ekonomik istikrar ki bu kişilerde para zaafına engel olur. Hukukta istikrar ki bu suçluların caydırıcı ve uygulanan yasalarla engellenmesini sağlar. Eğitimde çağdaşlık ki bu kendine güvenen, donanımına güvenen, gelecekten ümit eden gençlerin var olmasını sağlar. Ve bir de en önemlisi devlet kurumlarında liyakat.
Liyakat şu yüzden önemli. Sadece devlete ve devlet kurumlarına aidiyet, kamu kurumlarında en önemli olmazsa olmaz istenen aidiyet devlete olması gerektiği düşünülmelidir. Zira burada bizim çok uzun zamandır yaşadığımız devlete sızmış bazı yapılar. Bunun en derin sonuçlarını hep birlikte ülkece maalesef 15 Temmuz'da gördük. Şimdi önümüzde tenzih ediyoruz devlete ve vatanına inanarak çalışan güvenlik güçlerimizi tenzih ediyoruz. Ama devlet kurumlarında, özellikle güvenlik kurumlarında var olan ve kaldırılması gereken bu yapıların şu anda ana haber bültenlerinde bizlere yaşattığı travmayı hep birlikte izliyoruz. Hep birlikte üzüntü duyuyoruz. Çünkü hep birlikte kendi geleceğimiz bu tür yapılar tarafından zedeleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak hukukun üstünlüğünü, çağdaş eğitimi, ekonomide eşit gelir dağılımını ve kamuda liyakatı savunmaya devam. Teşekkürler. Son olarak canı pahasına ülkemizin güvenliğini sağlamak için faaliyet gösteren güvenlik kurumlarımıza, güvenlik güçlerimize tekrar sonsuz teşekkür ediyoruz. İçlerinde bulunan çürük elmaların en kısa zamanda hep birlikte temizlenmesi ümidiyle güzel, güzel günler yaşayacağımıza olan inancımızı yineliyoruz. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Engin Yurt.
Sayın Başkanım, emeklilikte bir günden 17 yıl kaybeden, 2041 yılında emekli olacak olan vatandaşlarımız büyük bir hüsran yaşıyorlar. Emeklilikte 5000 gün üzerinden emekli olmayı bekleyenler borçlandılar, büyük bir hüsran yaşıyorlar. Staj ve çıraklık mağdurları büyük bir hüsran içindeler. Bu insanların dertlerini bir an önce çözmek gerekiyor. Maliye Bakanı Şimşek para yok deyip ev sahiplerine %50 vergiyi artırmaya giderken kiracıları yine düşünmediğini gösteriyor. Saygılar sunuyorum.
Evet. Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sayın Cahit Özkan. Buyurun Sayın Özkan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi'nin grup önerisi hakkında AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlarım. Tabii dinamik hayat statik kurallarla yönetilemez. Bu bağlamda AK Parti iktidarlarımız döneminde son 22 yıllık dönemde tarihimizden aldığımız dersle ülkemizin toplumsal, ekonomik, adalet, hukuk, eğitimle ilgili ihtiyaçlarına cevap vermek üzere pek çok yasal ve anayasal düzenlemeyi hayata geçirdik. Bu bağlamda 90'lı yıllarda malum olduğu üzere ülkemizde çok ciddi anlamda çetelerin, mafyaların toplumsal, hukuki alanda etkin olduklarına maalesef tanık oluyoruz. Devlet içerisinde birbirine geçmiş ilişkiler ağı içerisinde maalesef vatandaşlarımızın hukuka, adalete ve güvenliğe ilişkin ciddi endişeler taşıdığı dönemlere tanık olduk. Bu çerçevede son 22 yıllık süre zarfında başta anayasal ve yasal düzenlemeler olmak üzere pek çok reformu hukuk düzenimizin içerisine aktardık. Ve bunlara etkinlik kazandırmak suretiyle vatandaşlarımızın adalete ve hukuka olan güvenlerini artırmaya gayret ettik. Ve geçmişte vatandaşlarımızın adalet beklentisi için çete ve mafyalardan medet umdukları günlerden bugün hukukun üstünlüğüne, adalete ve güvenliğe ilişkin anayasal hukuk düzenimiz içerisinde yer alan devletin kurum ve kurallarına itibar ettiği hamdolsun bugünlere geldik. Bakın şöyle geçmişe tanık olacak olursak, geçmiş yıllarda vatandaşlar arasında eğer bir hukuk ve adaletle ilgili sıkıntılara arabuluculuk yapmak üzere sayın deseniz onlarca çete ve mafya liderinin adını saydıkları günleri hatırlarız. Oysa ki bugün artık hukukun üstünlüğü, devletin kurumlarına güvenin egemen olduğu bir süreci hep birlikte yaşıyoruz ve tanık oluyoruz. Ve tabii kıymetli milletvekilleri, Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, devletin kurmuş olduğu anayasal hukuk düzeni içerisinde yer alan ilk derece mahkemesi, istinaf mahkemeleri, Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolları itibariyle vatandaşımızın yaşamış olduğu her türlü hukuksuzluğun devlet içerisinde varsa çeteleşme ilişkilerinin denetlendiği ve hukuk önünde hesap verildiği, sorguya çekildiği bir hukuk düzenini hayata geçirdik. Bu anlamda dünden bugüne çete ve mafyalarla etkin mücadelemizin caydırıcı sonuçlarına tanık olduk.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın hak ve özgürlüklerini teminat altına almak ve hukuk önünde adalete erişimlerini sağlamak üzere yapmış olduğumuz bu reformlar hem hukukun gereğinin yerine getirilmesi, adaletin inşası ve ihyası hem de güvenliğin teminat altına alınması açısından önemlidir. Hakkını arayan vatandaşlarımızın başvuracağı makam da illegal yapılar değil, devletin yetkili kurum ve kuruluşlarıdır. Herkes bilsin ki hakların bekçiliğini yapan devletimiz hakkını arayan vatandaşlarımızın her daim yanındadır. Ve vurgulamak isteriz ki vatandaşlarımızın yanında da olmaya devam edeceğimizi ifade eder. Genel kurulu saygıyla selamlarım.
Öneriyi oylarınıza sunacağım ve karar yeter sayısı arayacağım. Kabul edenler, kabul etmeyenler, divanda ihtilaf olduğundan oylamayı cihazla yapacağız. 2 dakika süre veriyorum.